Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü olarak verdiğimiz hizmetlerle kadınların toplum içerisinde daha güçlü ve aktif olabilmeleri için hizmetlerimize devam ediyoruz. 2025 yılı boyunca kadın, aile ve hukuki danışmanlık hizmetlerimizden 469 vatandaşımız yararlandı. Kadınlar 3-6 yaş aralığındaki çocuklarını çocuk oyun alanımıza bırakarak merkezimizin hizmetlerinden rahatlıkla yararlanmıştır. Bu kapsamda çocuk oyun odamızda 2122 çocuk misafir edilmiştir. Erken teşhis hayat kurtarır sloganıyla KETEM ile yaptığımız işbirliği kapsamında 569 kadının kanser taramalarına erişimini sağlarken erken teşhisin önemine dikkat çekiyoruz. Ayrıca İşte Çiğli İstihdam Ofisimiz aracılığıyla yıl boyunca 3384 vatandaşımızın iş hayatına katılımını sağlamıştır. Kadınların ekonomik ve sosyal hayata katılımlarını desteklemek amacıyla Çiğli Belediyesi öncülüğünde düzenlenen İstihdam Garantili Pastacılık Kursu'nun yanı sıra dijital pazarlama, Canva, temel bilgisayar becerileri, İngilizce konuşma kulübü, deri tasarımı, kuyumculuk, diksiyon, okuma yazma, yabancılar için Türkçe konuşma, mefruşat, iğne oyası, tığ ve şiş örücülüğü, senaryo yazarlığı, sabun ve mum yapım kurslarından toplam 738 kadın faydalanmıştır. Kadın El Emeği Sokağı'nda takıdan örgüye, seramikten ahşap işçiliğine kadar birçok ürün sergilenmekte ve kadın üreticiler burada satış yapabilmektedir. Kurslarımızda edindikleri becerileri sergileme imkanı bulan kadınlar aynı zamanda ekonomik olarak bütçelerine katkı sağlamaktadır. Bundan sonra da yapacağımız çalışmalarla kadınların ve çocukların yaşamını desteklemeye devam edeceğiz.